Almanya'dan kanalıma hoş geldiniz. Ben Sezercan Yavuz. Bugün on üç Aralık iki bin yirmi Pazar günü. Bu videomda Almanya Ulusal Vize Başvuru Formu nasıl doldurulur bu konuyu işleyeceğiz. Dilerseniz sözü fazla uzatmadan konumuza geçelim. Konumuz Almanya Ulusal Vize Başvuru Formu. Almanya Ulusal Vize Başvuru Formu Almanca dilinde ve el yazısı ile doldurulması gerekmektedir. Birinci bölüm olarak başvuru sahibine ait bilgiler yer alır. Bu bilgilerde soyadınız, adınız, doğum yeriniz, doğum tarihiniz, doğduğunuz ülke, var ise önceki soyadınız. Sonrasında vatandaşlıklarınız ya da önceki vatandaşlıklarınız ve medeni durumunuz. Medeni durumunuzda bekar iseniz ledig, bekar kısmı, evliyseniz verheiratet ya da hayat arkadaşlığınız varsa hayat arkadaşlığı bölümünü doldurmanız gerekmekte. Medeni durumunuzun sorgulandığı kutunun hemen sağındaki kutucukta cinsiyet bilgileriniz yer almaktadır. Burayı doldurduktan sonra alt kısımda pasaport bilgileriniz, yani seyahat belgesinin türü. Pasaport bölümünde size ait olan pasaportun türü seçilir. Bir alt kısmında pasaportunuzun belge numarası, yani pasaportun fotoğraflı sayfasındaki bulunan belge numarasını buraya yazıyoruz. Sonrasında alt kısımda bulunan veriliş tarihi, geçerlilik tarihi ve veren makam kısımlarını dolduruyoruz. Eğer ikamet belgesi veya eşdeğer belgeniz varsa onları da bu bölüme yazabilirsiniz. Birinci bölümün son kısmında ise adres ve iletişim bilgileriniz mevcuttur. Bu kısmı da Almanca alfabeye uyarak doldurmanız gerekir. İkinci bölümde de eşinize veya kayıtlı hayat arkadaşınıza dair bilgiler isteniyor. Bunlar da soyadı, adı, doğum yeri, doğum tarihi, doğduğu ülke, önceki soyadı, vatandaşlığı ve varsa önceki vatandaşlıkları. Sonrasında ikamet yeri yazılır. Üçüncü kısımda ise başvuru sahibinin varsa çocuklarına dair bilgiler yer alır. Burayı da doldurduktan sonra dördüncü kısım olan başvuru sahibinin ebeveynlerine dair bilgiler yer alıyor. Burada yine anne ve babanın soyadı, adları, doğum tarihi ve doğum yerleri, vatandaşlıkları ve şu anki ikamet yerlerini yazmamız gerekiyor. Burayı da doldurduktan sonra beşinci kısım, yani geçmişte hiç Almanya Federal Cumhuriyeti'nde bulundunuz mu sorusuna geliyor. Eğer ki daha önce Almanya'ya gittiyseniz ya, yani evet şıkkını işaretleyebilirsiniz. Gitmediyseniz nein, yani hayır diyeceksiniz. Eğer daha önce Almanya'da ikamet ettiyseniz burada eski ikametlerinizi bildirmeniz gerekiyor.
Bizler için önemli olan bölümlerden bir tanesi de altıncı bölüm, yani Almanya Federal Cumhuriyeti'nde kalmayı planladığınız yer. Burada cadde, ev numarası ve posta kodu yer isteniyor. Bir alt kısımda ise nerede kalacaksınız sorusu var. Tek kişilik odada kalacaksanız ilk şıkkı, eğer apartman dairesi gibi iki üç odalı bir konutta kalacaksanız ikinci şıkkı, eğer toplu konaklama yapacaksanız üçüncü şıkkı veya müstakil ev gibi konutta kalacaksanız son şıkta açıklamanızı yapabilirsiniz. yedinci bölümde Almanya Federal Cumhuriyeti dışındaki ikametiniz devam edecek mi sorusu var. Eğer ki ikametinizin Türkiye'de devam etmesini istiyorsanız evet şıkkını, istemiyorsanız hayır şıkkını işaretleyebilirsiniz. Alt kısımda ikametiniz Türkiye'de devam edecekse adresini yazıyorsunuz. dokuzuncu bölümde Almanya Federal Cumhuriyeti'ne gidiş amacınız yer alıyor. Burada çalışma, öğrenim, au pair, dil kursu, aile birleşimi ve diğer seçenekleri var. Burada size uygun olan seçeneği işaretliyorsunuz. Eğer çalışmak için gidiyorsanız, hangi işte çalışmayı planlıyorsanız alt kutucukta belirtebilirsiniz. Burada atlanmaması gereken bir nokta var arkadaşlar. Bu da Almanya'da on iki aydan fazla kalmayı düşünmüyorum ve kalmak istediğim sürenin tamamı için geçerli bir vize talep ediyorum kısmı. Burayı okuyup anlayarak işaretleme yapmanız sizin için daha iyi olur. onuncu kısımda sizden referanslar isteniyor. Bu bölüm daha çok çalışma amaçlı giden vatandaşlardan istenmekte. Fakat aile birleşimi yapıyorsanız eşinizi bu bölüme yazabilirsiniz. on birinci bölümde icra ettiğiniz meslek veya meslekleriniz, bunları Almanca şeklinde belirtmeniz gerekiyor. Ben sağlık çalışanı olduğum için Almancasına karşılık gelen Rettungssanitäter terimini yazdım. on ikinci kısımda Almanya'da kalmak istediğiniz süre. Bu bölümde çoğu arkadaşımız kafa karışıklığı yaşıyor. Yani gitmek istediğiniz tarihten ne zaman döneceğiniz tarihi isteniyor sizden. Bunun için gidiş tarihinizi, e, vize tarihinden sonraki bir tarihi yazabilir. Sonraki dönüş tarihinize de belirsiz yani unbegrenzt yazabilirsiniz arkadaşlar. on üçüncü kısım geçiminizi nasıl sağlayacaksınız? Almanya'ya eğer aile birleşimiyle gidiyorsanız buraya durch meine Ehepartner yazmanız yeterli olacaktır. Yani eşim tarafından yazmış olacaksınız.
Eğer çalışma için gidiyorsanız iş yerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Alt kısımda Almanya Federal Cumhuriyeti için geçerli bir sağlık sigortanız var mı sorusu geliyor. Burada genel olarak sağlık sigortanız Almanya'da geçerli olmayacaktır. Ya eşinizin sigortasından faydalanacaksınız ya da gittiğinizde halletmeniz gerekiyor. Eşinizin sigortasından faydalanmak için vize bölümüne eşinizin sigortadan temin edebileceği eşim Almanya'ya gelince benim sigortamdan faydalanabilir dilekçesini vermeniz yeterli olacaktır. on dördüncü bölümde sabıkanız varsa sabıkalarınızı yazmanız gerekiyor. on beşinci bölümde ise geçmişte hiç Almanya Federal Cumhuriyeti'nden sınır dışı edildiniz mi veya vize talebiniz hiç reddedildi mi yahut Almanya Federal Cumhuriyeti'ne giriş yapmanız engellendi mi sorusu var. Eğer böyle bir durumunuz varsa detaylı şekilde açıklamanız gerekiyor. Başvuru formunun son kısmı olan on altıncı bölümde dipnot birde belirtilen türde bir hastalığınız var mı? Lütfen hastalık şüphesi varsa belirtiniz. Dipnot en alt kısımda yer alıyor. Oradaki hastalıklardan herhangi birisi varsa bunu açıklamada belirtmeniz yeterli olacaktır. Sonrasında bu formda verdiğim bütün bilgilerin doğru ve eksiksiz olduğunu beyan ederim kısmı var. Buraya Ort und Datum yazan yere İstanbul'daysanız İstanbul ve tarih yazacaksınız. Bu kısmın sağ tarafında ise imza bölümü var. Buraya da imzanızı atıyorsunuz. Başvuru formunun en son sayfasında ikamet yasasına ait maddeler mevcut. Ve burada bu maddeleri okuyup imzalamanız gerekiyor arkadaşlar. Sizlere vize yolunda başarılar diliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.